Said gölgeliğindeyiz. Sakifetü Beni Said, Mescid-i Nebi'nin güneybatısında bulunan yere Peygamber Aleyhisselam sallallahu aleyhi ve sellem buraya gelip burada istirahat ederdi. İslam tarihi açısından da önemi Sa'd bin Ubade, Hazretin Reisi Sa'd bin Ubade halifeliğini burada ilan etmiştir. Hazreti Ebubekir Efendimiz de Ebu Ubeyde bin Cerrah'la buraya gelip toplantıya katılmıştır. Toplantıdakilerin hepsi Sa'd bin Ubade hariç hepsi Hazreti Ebubekir'in halife olmasında anlaşmıştır. İslam tarihi açısından buranın önemi çoktur. Umre'ye gelen kardeşlerimizin buraya geldikleri zaman yeri de hemen Mescid-i Nebi'nin sağ tarafında namaz kılınan yerinde burada ziyaret etmelerini öneriyoruz. İnşallah hayırlara vesile oluruz.